Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok önemli bir meselemiz var. Ekrem İmamoğlu siyasi yasak alabilir ve hapse girebilir. İmamoğlu'nun yaklaşık iki yıldır devam eden bir davası vardı ve şu anda savcının söylediklerine göre İmamoğlu şu anda hapse girme riskiyle karşı karşıya. Neler olduğunu sıra sıra anlatacağım. Öncelikle bir özetlemek gerekirse İmamoğlu hakkında Yüksek Seçim Kurulu yani Y S K üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla açılan dava daha geçen günlerde on dört Aralık'a ertelendi. Ancak mesele ertelenmesi değil, savcının Nisan ayındaki mütalasını yinelemesi. Çünkü savcı halen İmamoğlu'na dört yıl bir aya kadar hapis cezası verilmesini ve Türk Ceza Kanunu'nun siyasi yasak içeren elli üçüncü maddesinin de uygulanmasını istiyor. Bu gerçekten çok ciddi bir mesele çünkü önümüzde bir seçim var ve bu davanın sonuçları direkt olarak Türkiye'nin kaderini etkileyebilir. Ne olduğunu anlatayım arkadaşlar. Ekrem İmamoğlu iki bin on dokuzda Fransa'da düzenlenen Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi'ne İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak katılmıştı. İmamoğlu kongredeki konuşmasında seçim sürecinde kamu kaynaklarının iktidar lehine sınırsız şekilde kullanıldığını, seçim kampanyası süresince toplumu bölen ve kutuplaştıran dil kullanıldığını, ki bu arada bu söylediklerinin hiçbirinde yanlış değil, Cumhurbaşkanı ve kabine üyelerinin seçim yasaklarını dikkate almayan eylem ve uygulamalarda bulunduklarını, Anadolu Ajansı'nın seçim sonuçlarını manipüle etmek istediğini söylemişti. Ve bunun ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İmamoğlu için Avrupa Parlamentosu'na gidip Türkiye'yi şikayet eden ahmağa söylüyorum, bunun bedelini bu millet sana ödetecek. Bu iş bu kadar bedava değil demişti. Evet, Süleyman Soylu'nun çok ağır bir dili var. Daha öncesinde Ümit Özdağ da Soros çocuğu demişti. Daha sonrasında zaten Ümit Özdağ ve Süleyman Soylu arasında çok sert tartışmalar yaşandı. Özdağ bulduğum yerde döveceğim falan dedi. Bunları zaten biliyoruz. Ağzından bu hakaret ifadelerini düşürmüyor. Ancak biri ona ettiği zaman da karşılığı çok sert oluyor. Burada da İmamoğlu'na ahmak kelimesini kullanmış. İmamoğlu da aynı gün bu sözlerin üzerine otuz bir Mart'ta seçimi iptal edenler ve dünyada, Avrupa'da onların gözünde nereye düştüğümüz noktasında tam da otuz bir Mart'ta seçimi iptal edenler ahmaktır. Önce oraya bir odaklanılsın ifadelerini kullanmıştı. Yani ahmak kelimesine ahmak şeklinde karşılık vermiş. Bunun üzerine Y S K Başkanlığı tarafından ne alaka diyeceksiniz? Evet, gerçekten garip ama on beş Kasım iki bin on dokuz tarihli ihbar üzerine Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlatmış ve yeni bir dava açılmıştı. İmamoğlu yaptığı açıklamada hücremde bu konuyla ilgili tek bir endişe, korku, kaygı hissetmiyorum ama şu mahkemeden utanç duyuyorum. Böyle bir yargılama olamaz. Şaka gibi, trajikomik bir durum. Bazen bana soruyorlar, Sayın Başkan bu davanın sonucu aleyhinize olursa size ne olacak? Hiç ilgilenmedim, ilgilenmiyorum. Her ne olursa olacak ama ben her şeye rağmen bu ülkenin o yüce yargısına güvenmek istiyorum. İmamoğlu bir kez daha ahmak ifadesini Y S K üyeleri için kullanmadığını, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yanıt verdiğini savundu. Soylu'nun avukatı ise İmamoğlu hakkında müvekkilinin kişilik haklarına saldırıda bulunduğu gerekçesiyle suç duyurusunda bulunduklarını duyurdu. Yani o kadar saçma bir olay dönüyor ki arkadaşlar. Süleyman Soylu önce Ekrem İmamoğlu'na ahmak diyor. Ondan sonra İmamoğlu başka bir açıklama yaparak birilerine ahmak diyor. Y S K Üyeleri diyor ki yok bize dediler ve bunlar on bir kişi bu arada, on bir tane mağdur olarak gözüküyorlar. Soylu'nun avukatı da diyor ki yok bize dedi o. Totalde arkadaşlar on iki tane dava açılmasını ve İmamoğlu'nu hapse atmak isteyen insan var ve bir tane suçlu var. Günah keçisi İmamoğlu. O yüzden zaten İmamoğlu da şey diyor, ben bu davadan utanç duyuyorum. Gerçekten ben de utanç duydum. Şimdi sıkıntı şu, İmamoğlu bir yıldan fazla ceza alması ve kararın kesinleşmesi durumunda siyasi yasaklı hale gelebilir. Yani durum gerçekten çok ciddi. Şimdi baktığınız zaman muhaliflerin iki üç tane umudu var arkadaşlar. Kim onlar? İşte Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, bir de diğer partiler var. İşte destekliyorsan Babacan, Ümit Özdağ falan filan. Ancak genel olarak C H P'de baktığımız zaman var mı yani Kılıçdaroğlu benim hayalim, Kılıçdaroğlu bizim hedefimiz falan. Böyle bir hayali yok. Genel olarak Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu arasında bütün muhalifler gidip geliyor. Ki arkadaşlar bana soracak olursanız evet, Mansur Yavaş olsa sandığa giderim ve oyumu basarım. Ancak Ekrem İmamoğlu olsa gerçekten daha içim rahat bir şekilde oyumu veririm. Çünkü ben Ekrem İmamoğlu'nun hitabetini ve yaptığı işleri Mansur Yavaş'tan ziyade daha çok beğeniyorum. Ha hangisinde halkın karşılığı daha fazladır bunun hakkında çok düşündüm ama şu an Mansur Yavaş gibi gözükse de yarın bir gün Erdoğan gibi bir boss karşısına Mansur Yavaş'ı mı koymak isterseniz yoksa İmamoğlu'nu mu koymak isterseniz diye bana sorarsanız ben İmamoğlu'nu tercih ederim. Tamamen şahsi fikrim ama dediğim gibi Mansur Yavaş olsa da oyumu basarım. Şimdi böyle bir noktada arkadaşlar Mansur Yavaş aday olmayacağını açıkladı ki gerçekten aday olmayabilir. Eğer İmamoğlu'na da siyasi yasak gelirse biz kalacağız yine Kılıçdaroğlu'na. O yüzden bu durum gerçekten çok tehlikeli. Dava ertelendi. on dört Aralık'ta tekrardan görüşülecek ve zamanında aynı şey Erdoğan'ın da başına gelmişti. Erdoğan hapis yatmıştı arkadaşlar. Zaten hapisten çıktıktan sonra tekrardan özgürlüğüne kavuşunca o halkın desteğini inanılmaz bir şekilde arkasına alıp AK Parti ile Refah Partisi ile falan müthiş bir başarıyla iktidara gelmişti. Yani ben düşünmüyorum ki buradaki mesele birinin birine ahmak demesi, işte hakaret falan. Hayır abi, kimse incinmedi. Buradaki mesele tamamıyla stratejik. Ekrem İmamoğlu'nun nasıl bir potansiyelde olduğunu hükümet tarafı biliyor ve bunu sansürlemek ve bunu bastırmak istiyorlar. Keza Kartal Kaymakamlığı dava nedeniyle Neyzen Tevfik Meydanı dışındaki alanlarda toplanma yasağı ilan etti. Toplanıp Ekrem İmamoğlu'nun bu kararına tepki bile gösteremiyorlar. Duruşmaya katılmak isteyen bazı C H P milletvekilleriyle çok sayıda partili de adliyeye gitti, Ekrem İmamoğlu'na destek oldu. Ancak insanlar dışarıda toplanıp bu konu hakkında yürüyüş vesaire yapamıyorlar. Bu gerçekten çok acı bir durum. Ben öyle İmamoğlu aşığı, işte İmamoğlu'na kafamla basacak falan bir insan değilim ama biz muhalifler açısından İmamoğlu'nun hapse girmesi, siyasi yasak yemesi falan çok çok değerli meseleler arkadaşlar. Savcının şu an söyledikleri tamamıyla Ekrem İmamoğlu'nun aleyhine, aslında bizim de aleyhimize. Bakalım bir sonraki duruşma on dört Aralık'ta bizleri neler bekliyor olacak? Umarız güzel kararlar çıkar. Umarız ülkemizde kalan o son demokrasi kırıntısını, son adalet kırıntısını bir yerlerde görebiliriz. Benim bugün anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. Yeni vlog yayınladım bu arada diğer kanalda, onu da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın dostlar.